Daha önce listelerle çalıştık. Listelerin içerisinde birçok işlem yaptık. Listenin başına eleman eklemek, sonuna eleman eklemek, sondaki elemanı çıkartmak, başındaki elemanı çıkartmak gibi metotları da kullandık. Şimdi bunları biraz daha genişletmeye çalışalım. Bakalım neler olacak. Neler yapacağız? Peki baktığımız zaman burada 3 tane listemiz var. Bu 3 tane liste içerisinde de şu erkek ve kadın öğrencileri de bu items'ın içerisine eklemeye çalışalım. Bakalım nasıl olacak. Hem de bunu kullanmaya çalışalım. Şimdi bir sonuna ekleyelim, bir de başına ekleyelim. Nasıldı sonuna eklemek ve başına eklemek? İlk önce başa eklemeyi hatırlamaya çalışalım. Items'ın içerisinde ben unshift yaparak başına ekleyebiliyorum. Bu sefer female users'ı eklemek istiyorum. Ve console.log diyerek bakalım items'ın içerisindeki bilgiler duruyor mu? Burada da her şey yolunda mı? 32'de mi çalışıyoruz? Çok kullanılan dizi metotları. Tamam, süper. Burada da çalışıyoruz. Bakalım. Şu anda baktığımız zaman burada array diyor. 3 tane elemanı varmış. Ve bu şekilde yaptık. Peki sonuna nasıl ekliyorduk arkadaşlar? Hemen sonuna eklemeyi de hatırlamaya çalışalım buradan. Baktığınız zaman push ile sonuna ekleyebiliyormuşuz. Harika. O zaman sonuna da ekleyelim. Items.push dedim ve push dedikten sonra da neyi eklemek istiyorum? Male users'ı. Bunları da ekledikten sonra son duruma da bakalım. Şöyle olsun. Evet, şu anda sonunda da başka bir şey var. Peki ne bekliyoruz bu elemanlardan? Yani daha doğrusu 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane var. Aynı zamanda 1, 2, 3 ve 1, 2, 3 daha yani 8, 11 tane eleman olmasını bekliyoruz. Ama console.log dedikten sonra items'ın length'ine baktığımız zaman burada 7 olarak gözüküyor. 7 olarak gözükmesinin sebebi ise aslında bu array yine bir array'in içerisinde, yani baktığınız zaman tek bir aslında öğe gibi duruyor burada. Ve ikinci bir öğemiz de burada ve 1, 2, 3, 4, 5 diye ayrıca öğelerimiz daha var. Yani burada şuna dikkat ediyor olmanız lazım. Aslında bir array içerisinde birden fazla array koyduğunuz zaman onların bilgisi de yine bir öğe olarak tutulacaktır içerisinde. Peki ben ilk öğeye nasıl ulaşacağım? Yani items'a geldim.
Items'a geldim ve köşeli parantezler içerisinde sıfırına geldiğim zaman buradan ilkine ulaşıyorum. Ve bunun ilk bilgisine ulaşmak istersem de direkt bu şekilde ulaşabiliyorum. İçindekilerin length'ine ulaşmak istersem nasıl olacak? Length dediğim zaman bakalım ne diyecek burada? 3 diye yazıyor ama bu şekilde yazmayıp yine length diye de yazabilirim. Yani bunları hemen uygulayalım. Items'ın sıfırında ondan sonra length diyebiliriz. Onun dışında da items'ın sıfırının içerisindeki herhangi bir elemana da ulaşabiliriz. Buradan neye ulaşmış olduk arkadaşlar? Ayşe bilgisine ulaştık. <laughs> Şunu da yazalım. Tamam, bu şekilde işlemler yapabiliriz. Yani şunu unutmayın, eğer bir array varsa array'in içerisine yine başka bir array daha ekleyebiliriz. Ve bunu ekledikten sonra da içerisindeki bilgileri de yine aynı şekilde bakabiliriz, ulaşabiliriz. Yine diğer işlemler de aynı şekilde yapılıyor. Array içerisindeki öğeleri ayırmak. Yani ben şunu yapabilirim. Let new items dedim ve splice ile birlikte position verebilirim ve kaç tane item istediğimi verebilirim. Items'ın içerisinden splice dedim ve 2'den başlasın, ondan sonra 3 tane olsun. Peki sonra da yine aynı şekilde 2'den başlasın. Hadi 4 olsun burası da. Hem de tepkiyi daha rahat bir şekilde görelim. Console.log new items. Bunu da yine şöyle yapalım. Virgül, virgül ve yine şuradaki bilgiyi de items olarak düzelttim. Bunları da yapalım. Şu anda baktığınız zaman new items'ın içerisinde 2'den başlayarak 2, 3, 4, 5 varmış. Ve 2, 3, 4, 5'in içerisinde 4 tane öğe varmış. Dikkatli bakacak olursanız 4 tane öğe var. Ve bu 4 tane öğeyi yaptık. Peki burada ne yapabiliriz arkadaşlar? Dikkatli bakacak olursanız 1 de burada. Yani ben burada 1 ile başlatıp ondan sonra bu ikisini ayırabilirim. Ve burada da 5'e kadar olan yapıları aldım. Burada 5 tane var. 5 tane yapıyı al. Nereden başla? İndeksi 1 olandan başla. Böylelikle aslında şu iki tane array'imiz vardı hatırlayacak olursanız. Female ve male öğrencilerle ilgili. Bunları da artık items'ın içerisinde tutmuş olduk. Bu şekilde de aslında yapıyı değiştirebiliriz. Array içerisindeki öğenin indeks bilgisini bulmak. Mesela neyi bulmak istiyorum? Yine bir tane öğe de ekleyelim aynı zamanda. Ne olsun? Lorem diye bir bilgi olsun.
Items nokta unshift dedim ve buna ilk başa ekleyelim. Lorem diye olsun. Bir de nereye eklemek istiyorduk arkadaşlar? Sona eklemek istiyoruz. Sona eklemek için de neyi kullanıyoruz? Push'u kullanıyoruz ve push'u kullandıktan sonra buna da ipsum ekleyelim. Ve daha sonrasında ise bunların nerede olduğunu bulmaya çalışalım. Console.log ve console.log dedikten sonra burada index of bilgisiyle birlikte value'yu veriyoruz. Yani items'ın index of'u ile birlikte value'yu vermeye çalışıyoruz. Ben ipsum'u alacağım. Ipsum'un da sonunda olduğunu biliyoruz ama acaba bunun değer bilgisi kaç? Yani nerede bu tam olarak? Belki de ortadaydı. Kaydettim ve kaydettikten sonra nerede olduğunu söylüyor. Üçüncü indeksin içerisindeymiş. Yani ben artık üçüncü indekse ulaştığım zaman buradan ulaşabilirim. Mesela şunu şöyle yapalım ve daha sonra items'ın içerisinde bu bilgiyi alıp ekleyebilirim. Bu şekilde de aslında ulaşabilmem lazım. Item yazmışım galiba. Items. Evet, ipsum'a ulaştım. Ama tabii ki bu zor bir kullanım. Yani şu anda şu şekilde görüyor olmanız daha mantıklı olacaktır. 3 bilgisini aldıktan sonra istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. İlk önce olayı göstereyim. Array'i kopyalamanın neden önemli olduğunu göstermek istiyorum ilk önce. Bu bizim için gerçekten önemli bir bilgi. Diyelim ki bir array yapımız vardı ve biz bunu kopyalamak istedik. Let new items'ı koymuş muyuz? Evet, new items'ı koymuşuz. New, daha doğrusu copy items dedim. Copy items dedim ve items diyerek bunu ekledim. Daha sonrasında ise buradan console.log diyelim ve sadece items'ı gösterelim. Items'ı gösterdiğim zaman da burada 4 tane içerisinde yapı duruyormuş. Harika. Ve bu bilgiyi aldıktan sonra copy items'ın içerisinden biz pop'la en sonuncusunu çıkartalım. Sonra tekrar bu bilgiye tekrar bakalım. Yani copy items'ın içerisinden ben pop'la bilgi çıkarttım ve bunu da görmek istiyorum. Şu şekilde yaptım ve copy items'ı da göreyim. Aynı zamanda diğerini de göreyim. Şunları da hemen yan tarafa ekleyelim ki şurada da böyle olsun. Tabii ki copy'yasını sileceğim. Unutmadım. Kaydettim. Gördüğünüz gibi burada items yazıyor. Copy items yazıyor. İkisinde de 3 diye yazdım. Ne oldu peki? Ipsum nereye gitti? Normalde benim beklentim aslında pop yapınca son öğeyi nereden çıkarttık son öğeyi? Copy items'tan çıkarttık. Copy items'tan çıkarttıktan sonra hatta şöyle yapayım. Şu anda copy items'a buradan da ulaşabiliyorum nasılsa.
Buradan ulaştıktan sonra copy items'tan yine pop yapıyorum. Pop yapıp buradan sonuncusunu çıkartıyorum. Hatta bir tane daha çıkartıyorum. Şu anda sadece içerisinde ne kalmış oldu? Aslında baktığınız zaman copy items'ın içerisinde lorem bilgisi kaldı. Tamam, her şey yolunda gibi gözüküyor ama items'a bakalım. Items'ta da aynı bilgi var. Yani aslında kopyasını oluşturmuyormuş. Bunu biliyor olmam lazım. Burada array yapılarında özellikle performans için ve memory yönetimi için aslında bizim bir tane yapımız var ve bu yapının içerisinde biz eşitlesek de yeni bir tane yapı oluşmuyor. Bunu da oluşturabilmek için yapmamız gereken iki tane yöntem var. Copy items'ı tekrar eşitleyeyim. Copy items eşittir. Burada ise neyi kullanacakmışız? Slice'ı kullanacağız. Tek yapacağım şey arkadaşlar, items'ın slice'ını alıp buraya eklemek. Peki daha sonra copy items'tan bir tane daha çıkartalım. Yine yukarıdaki gibi yapalım ve bu bilgileri tekrar yapıştıralım. Bakalım ne değişti. Şimdi normalde copy items'ta 4 tane bilgi vardı. Bu 4 tane bilgiden sonra pop yaptık ve pop yapınca ikisinde de 3 oldu. Sonra tekrar pop yaptık. Nerede pop yapmıştık? Copy items'ta. Yani şurada pop yaptık ve şuraya da kopyalandıktan sonra dedim. Console.log kopyalandıktan sonraki hal diye yazdım. Kopyalandıktan sonraki halinde pop yaptım ve bu 2'ye düştü. Yani bir tanesini attım. Ama items'a bakın. Items'ta da yine 3 yazıyor. Harika. Bu yöntem sayesinde aslında kopyalama işlemi yapabiliyoruz. Yani slice kopyalama yaptı. Slice kopyalama yaptı ama yeni nesil yaklaşımda da direkt olarak biz aslında array yapısını içeriye aynı şekilde verebiliyoruz. Yani let new es6 diyelim, items diyelim ve bunu da aslında nokta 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 ve items diyerek burada kullanabiliyorum arkadaşlar. Süper. Bunu yaptığım zaman artık içerisinde de console.log es6 items dedim ve yine aynı şekilde kopyalanmış halini burada görebiliyorum. Yani slice de kullanabiliriz. ES6 ve sonrasında gelen kopyalama işlemi diye yazdım. Bu şekilde de kullanabiliriz. Bu şekilde kullandığımız gibi aynı zamanda birden fazla array'i de birleştirebiliriz. Yani nasıl olsun? Mesela Yine aynı şekilde burada erkek ve kadın öğrenciler vardı. Bunları ben birleştirip tek bir listede tutmak istiyorum. All students diye. All users miydi? Neydi bunlar? Users'tı. Tamam. Let all users dedim. Ve bu sefer de nokta nokta nokta, daha sonra da female users dedim. Virgül koydum. Nokta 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 ve male users dedim. Bu şekilde yaptıktan sonra da console.log ve all users deyince burada bakalım herkesi görebiliyor muyum? Harika. Şu anda herkesi görebiliyorum. Bunu da yanına ES6 array yapısını birleştirmek. Bu şekilde birleştirebildik. Süper. Bunları birleştirirken de tabii ki yeni bir tane değişken atadım ama aynı değişkende tutabilirim. Yani female users'ların içerisine male users'ları ekleyebilirdim mesela bu yöntemle ama tabii çok mantıklı olmazdı isim olarak. O yüzden bu şekilde eklemek daha mantıklı oldu. Peki bazen de array'in içerisindeki bilgiyi biz string'e çevirmek istiyor olabiliriz. Mesela bu bilgilerin tamamını string'e çevirelim. Console.log ve console.log dedikten sonra all users to string dedim. To string dedikten sonra bakalım ne oldu? Aslında bunların her birisine virgül koyarak string haline getirdi. Yani tek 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 bunlara ulaşamıyoruz. Tek bir string olarak ulaşıyoruz. Bunun bir diğer yöntemi de join. Bu join yöntemiyle birlikte bir güzelliğimiz var. Join birleştir. Neyle birleştir? İçerisine de bir bilgi atayabiliyorum. Mesela her birisinde 3 tane boşluk ve şey pardon, bir tane boşluk, tire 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 ve tekrar bir boşluk olsun diyebilirim. Bu şekilde olduğunda da her birisinde 3 tane boşluk ve şey bir tane boşluk, 3 tane tire ve tekrar bir tane boşluk olacak şekilde join yapabilirim. İki array'in bilgisini değiştirme, bunu zaten burada yaptık. O yüzden de bunu da göstermiş oldum. Şöyle yapalım. Hatta bunu keseyim. Burada kullanalım. Harika. İstediğimiz indeks bilgisine göre öğe eklemek. Splice ile birlikte istediğimiz indeks bilgisine göre de öğe de ekleyebiliyormuşuz. Bu ne iş yapıyor? Yani mesela ne bilgimiz vardı? Yine all users bilgisinde splice ile birlikte ben nereye öğe eklemek istiyorum? En sonuncudan bir öncesine öğe eklemek istiyorum. Yani en sonuncudan bir öncekinden kastım ne? Mehmet varmış. Mehmet'ten önce Melissa diye birisini eklemek istiyorum. Peki bunu nasıl yapacağım? En sonuncusu. En sonuncusunun bilgisini nasıl alırım? En sonuncusunun bilgisini all user length ile birlikte alabilirim. Bunu aldım. İndeksi aldım. Ve burada sıfırı koyuyorum. Yani parçalamayacaksın diyorum. Ve value'yu koyuyorum. Melissa diyorum.
Ve kaydettim. Kaydettikten sonra da bir de tabii ki console.log yaparsak mantıklı olur. Geldim burada tekrar console.log yaptım. Burada Melissa en sona gelmiş. Demek ki ne yapmam lazım? Daha önceden unutmamam gerektiği gibi eksi 1 yapıyor olmam lazım. Eksi 1 yapınca en sonuncudan bir öncekine getirdim. En sonuncudan iki önceki, en sonuncudaki üç önceki gibi de yapabilirim. Bu veyahut da en baştan da seçebilirim. Bu tamamen bana kalmış. Tam ortasındakini de isteyebilirim. Tam ortasındakini nasıl isteyebiliriz? Hadi bir tane daha ekleyelim. Bu da lorem olsun. Lorem'i de ekleyelim. Peki nasıl ekleyeceğiz bunu? Buradaki bilgiyi aldım. Math ve floor dedim. Böylelikle virgülden kurtulmuş oldum. Aşağı doğru yuvarlasın. Tabii ki bunu aldıktan sonra Math floor ne ile Math floor olacak? Bölü 2 ile birlikte olacak. Böylelikle ne oldu? Virgülden, yani böldük içerisinde ve böldükten sonra da 2 ile işlem yaptık. Bölü 2 diyerek işlem yaptık. Bölü 2 diyerek işlem yaptığımızda bunu yuvarlayarak aldık bu bilgiyi. Şu anda baktığımız zaman da lorem tam ortaya geldi. Bu şekilde de aslında bir öğeyi indeks bilgisine göre istediğimiz yerde ekleyebildik. Süper. Bu şekilde de işlemler yaptık. Harika arkadaşlar. Çok fazla şu anda array ile ilgili bilgi sahibi olduk ve array ile ilgili çalışmalar yaptık. Tabii ki bu array ile ilgili en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi array ile birlikte aslında biz bunları dönseydik, yani bunları bir döngünün içerisine alsaydık çok güzel olurdu. Onu artık bir sonraki bölümlerde yaparız diye ümit ediyorum. Yeni bölümlerde görüşürüz.